Öncelikle merhaba, uzun bir aradan sonra. Ay, kalbim hızlı hızlı atmaya başladı. İlk günkü heyecanım varmış gibi. Çünkü bir aydan fazla oldu sanırım sizinle konuşmayalı, kendimle dertleşmeyeli. Ama ne demişler işte, tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanı. Ben de dükkanımın başına geçtim ve sizinle olmaya tekrardan hazırım. Bu bölüm konuşacağım şey aslında her zamanki gibi benim bu uzun bir süreçte yaşadığım şeyle alakalı. Çünkü bu şeyleri yaşadıkça ve bu şeyler başımdan geçtikçe kendime karşıdan objektif bir açıdan baktığımda çok güzel gözlemler yapabiliyorum. O yüzden bunlar hakkında konuşabilecek bir sürü şeyim oluyor. O konuların belki de en önemlisi her şeyin çıkış noktası olan yetersizliklerimden bahsedeceğim bugün. Sanırım bir ay önce falan terapi sürecimi kapattım. Yani bu geçici bir kapatma olacak. Çünkü biriyle kendim hakkında böyle nasıl anlatayım bilmiyorum ama gerçekten biriyle kendim hakkında hiçbir çıkar gözetmeden bir saat boyunca o terapi odasında konuşmak ve o odada sadece benim değil herkesin sorunlarının konuşulduğunu bilmek. Yani yalnız olmama durumu. Bu bana çok iyi geliyor. Geliyordu demem gerekiyor sanırım. Çünkü bu sıra iyiyim ve o odaya bir süreliğine veda ettim. Bu veda kendi açımdan pek kolay olmadı. Çünkü oraya birazcık alışmıştım. Hatalarıma alışmıştım orada konuşmaya yani. Bir şeylerle yüz yüze gelmek beni gittikçe güçlü yapıyordu. Ama artık o terapilerimi o odada değil, telefonumla bu kayıt tuşuna bastığım anda da gerçekleştirebiliyorum. Ve eğer siz de benim gibi bir süre iyi hissetmiyorsanız, kendinizle barışık değilseniz bir yardım almanızı öneririm. Çünkü bazen insanın eksiklikleriyle ve başına gelenlerle anlaşması, bir barış sağlaması kolay olmuyor. Uzlaşmacı olarak bir psikiyatri veya psikologla görüşmek en iyisi. Ve eğer ona durumum yok veya öyle bir şey istemiyorum diyorsanız da kendinizle oturup konuşmalısınız bence. Yazarak konuşmak da iyi geliyor ama siz bilirsiniz tabii ki. Ve tekrardan podcast'in ana amacına dönersek, Ben terapistim ve yetersizliklerim arasındaki anlaşmanın kendimce uydurduğu o yazılı kurallarından birkaçından size bahsetmek istiyorum. Çünkü buna hepimizin ihtiyacı var. Çünkü hiçbirimiz tam tamına bir bütün değiliz. Elbette bir yerlerimiz eksik, bir yerlerimiz fazla. Ve bu asla bir sorun olmamalı. Ve ben bu sorunu ortadan kaldırmak için değil, onlarla anlaşmak için buradayım. Bölümü kaydetmeden önce, yani bu bir hafta değil, 2 hafta hiç değil, tam bir ay önce. İlk başta başlığını koydum. İçim ne kadar dolduysa artık. Demişim ki puzzle mıyım ulan ben, bir parçam hep eksik. Bir ay önce bunu koyup sadece başlıkla bakışıyorduk. Ve az önce şöyle bir şey oldu. Instagram'da geziyordum. Kaydetsem mi kaydetmesem mi ikileminde kalıp her zamanki gibi o ikilemden hiçbirini seçmeyip sadece başka bir şeye odaklanarak sanki bir şeyi becerebiliyormuşçasına oralardaydım. <laughs> Ve arkadaşımın şöyle bir şey paylaştığını gördüm. Puzzle almış ve şey yazmış. Hani rahatlayacaktım, <laughs> kuduruyorum. Ve gerçekten bu podcast'i kaydetmemde ve aklıma yeni fikirler getirmekte güzel bir köprü olduğu için Şevval'e çok teşekkür edip bölüme başlıyorum. Gerçekten puzzle'lar bizi rahatlatması gerekiyor. Parçalardan oluşuyor. Ama yaparken kuduruyorsun. En sonunda da böyle en ufak bir parçası eksik kaldığında çıldırıyorsun. Hani ben o kadar mesela 1000 parça ve o kadar uğraşmışım o 999 parçayı bir araya getirmek için ve bir tanesi eksik. Ve o eksik olunca bir boka yaramıyor. Ve bir şeye yaramadığı için tatmin de olmuyorsun. Ve puzzle'ın bir amacı kalmıyor. Ne güzel gözüküyor ne de tatmin oluyorsun ne de kendine bir şey katabiliyorsun. İnsanlar da böyle aslında. Kendilerini yıllar boyu yaşadığı her gün bir parça gibi görüp o parçaları birleştirmeye çalışıyorlar ve en ufak bir eksiklik olduğunda sanki hiçbir işe yaramamış gibi, sanki o eksikken hiçbir şey olmayacakmış gibi, sanki var olmamış gibi hissediyorlar ve bunun yetersizliği içinde öyle boğuluyorlar ki, yani üçüncü kişi olarak da konuşmak istemiyorum. Bunun için de ben de varım ve bunu önleyebilmemizin pek bir şansı yok. İnsanın içinden gelen, doğal olarak olan bir şey bu yetersizlik duygusu. Ama içiniz rahat olsun ki evet, parçalardan oluşuyoruz. Her geçen gün kendimizi bir şekilde daha dolduruyoruz veya eksiltiyoruz.
Ama biz puzzle değiliz. Hiçbir zaman bir bütün olamayacağız. Olmadık da. Çünkü insanların hepsi bir yerlerde eksik. Ve maalesef ki hiçbirimiz o toz pembe polyannacılık dediğimiz dünyada yaşamıyoruz. Hepimiz hakaretlere, çirkinliklere maruz kalabiliyoruz. Bu ne kadar çirkin veya bu ne kadar iğrençmiş gibi söylemlerle karşı karşıya kalıp bütün özgüvenimizi düşürebiliyoruz. Ama unutmayın, siz eksikseniz o hiçbir zaman tam olmadı, olmayacak da. Ve bu gibi insanlar kendilerinde eksik olan özellikleri eğer sizde tamsa ona kötüleyerek ya da onda tam sizde eksikse onu dünyanın en güzel şeyiymiş ve onu eksik olursanız sanki dünyanın sonuymuş gibi göstererek özgüveninizi düşürmeye çalışıp kendilerini bir şekilde bir yerlerde tatmin etmeye çalışacaklar. Ama unutmayın, kedi ulaşamadığı ciğere mundar edermiş. Ve halkın arasında nankör diye nitelendirilen kediler, asıl kediler bunlar işte. Ve biz bunların gerçekten yüzüne bile bakmayıp sırtımızı döneceğiz. Çünkü biz olduğumuz gibi güzeliz ve olduğumuz kadar yeterliyiz. Onları tatmin etme gibi bir amacımız asla olmadı, olmayacak da. Bu yetersizlik muhabbetinde de şöyle bir şey var. Ne kadar yetersiz olduğunu düşünürsen o kadar yetmiyorsun aslında. Yeten şeyi bile yetirmiyorsun. Çünkü yetmek istediğin kişilerin dikkatini başka yönlere çekiyorsun, eksikliklerine çekiyorsun, senin için çok negatif olan şeylere çekiyorsun. Ama aslında böyle oturup düşündüğün zaman eğer yetersizliklerinden değil de çok güzel yapabildiğin bir resimden bahsetsen ya da hani çok kötü söylediğin bir şarkı değil de çok güzel dans edebildiğin o şarkıdan bahsetsen bence bir şeyleri gerçekten kendi açından değiştirebileceğine inanıyorum. Herkes onu yapıyor diye, herkes o diye o olmak zorunda değilsin. Burada o sosyal medyanın oluşturduğu güzellik algısından bahsediyorum. Herkes küçük burunlu, böyle çok güzel gözlü veya kapkalın dudaklı olmak zorunda değil ki bu mümkün olmayan bir şey. Dünya üzerinde kaç milyar insan var ve biz o milyar insanlardan biriyiz ve çok büyük bir olasılık oluyor. Ben sayısalcı olmadığım için çok bir net rakam <laughs> veremiyorum ama gerçekten o olasılığın içinde bize o gözlerin, o minicik burunların, o mis gibi tenlerin veya o upuzun boyların denk geleceğini bilemiyoruz. Zaten denk gelenler de manken falan oluyor. Herkes manken olacak diye de bir şey yok. Çünkü bu ülkeye şu an vatanseverlik yapıp bütün olayın ciddiyetini mahvetmek istemiyorum ama bu dünyaya ve aynı şekilde bu ülkeye veya dünyaya O güzellik algısına uymayan, o çirkin diye nitelendirdiğimiz biz yani doktorlar, savcılar veya psikologlar lazım. Evet, bu yadsınamaz bir gerçek. Hayatımız sosyal medya üzerinde dönüyor. İnsanların flörtleri, eş seçimleri falan filan. Hepsi oralarda dönüyor olabilir ama telefonu kapatıp baktığınızda ve aynayla karşı karşıya kaldığınızda siz ve siz kalıyor geriye. O sosyal medyadaki insanlar değil, o beğendiğiniz insanlar değil. Ve inanın bunu ben de yapan biri olarak söylüyorum. Çoğu insan filtreler veya photoshoplarla o gördüğünüz mükemmelliklere sahip oluyor. Oturup biraz olsun düşündüğümüzde insanlığın bunca tarihi o photoshoplarla veya o filtrelerle çok güzel uğraşmak uğruna yetişmedi. Ve bütün insanlık olarak eğer cidden kendimizi imkansız olan bu mükemmellik algısında yıprattığımızı farkında olduğumuz an bir şeyler kesinlikle değişecek. Klasik gibi ama tekrar söylüyorum. Yetersizlikleriniz ve yeteri kadar olduğunuzla böyleyiz. Ve eğer siz kendinizi eksiklikleriyle çok çirkin biri olarak görüyorsanız kimsenin size bir ayrıcalık sağlayacağını düşünmeyin. Çünkü siz eksikliklerinizle kendinizi bir bütün olarak görmedikçe kimse sizi avutmayacak. Kendimi yeterli biri olarak görmemi sağlayan ve en kötü günlerimde beni sabırla dinleyen terapistime çok teşekkür ediyorum. Kendime çok kötü pencerelerden baktığım anlarda boynumdan tutup ne kadar görmek istemesem de o güzel günleri ve farklı pencerelerden bakıldığında bazı şeylerin o kadar da önemli olmadığını, eksikliklerimle var olduğumu anlamanızda yardımcı olduğunuz için bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Aynı şekilde beni dinleyenler, <laughs> siz de kendinize iyi bakın. Bir vedayla kapanışı yapalım o zaman. Birinci sezon 3. bölümde bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım telif yemem diyerek bir şarkı daha koyuyorum sana. Size iyi dinlemeler diliyorum. Bay bay.
Güneş yerinde, her şey yolunda. Yanıyor eteklerim, dönüyor yanı başımda. Güneş yerinde, her şey yolunda. Dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Denizin dövdüğü taşlara benzer yüzümün aldığı haller. Evire çevire kapatıyor tokadı suratıma. Aklımın içi, aklımın içindekiler.